Evet, yanımda Galip var. Galip'i alkışlayalım. Çünkü Galip bu hafta bize haftanın atasözünü getirmiş. Galip, okur musun haftanın atasözünü?
İnsan evinde de her yerinde de müzik söyler.
Ama önce bir söyleyelim, bir nedir? Bir, heh, bir oku bakalım.
Müzik, müzik ruhun gıdasıdır.
Müzik ruhun gıdasıdır. Bir alkış lütfen. Gerçekten de Galip'in söylediği gibi müziksiz asla olmaz, değil mi Galip?
Evet.
Galip, sen ne zamandan beri bu koroda çalışmalarını sürdürüyorsun?
Ancak bir yıl ya da altı ay.
Bir yıldan, bir yıl kadar. Hı, çok iyi.
Evet.
Ee, peki ilk geldiğin zaman çok e, heyecanlı mıydın? E, sonradan neler hissettin?
İlk geldiğimde çok heyecanlıydım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sonradan yavaş yavaş alıştım oraya.
Heh.
Ee, böyle hocalarım.
Artık bu koronun ayrılmaz bir parçası oldun.
Evet.
Peki o zaman Galip, çok heyecanlanma. İstersen bize bu müzik ruhun gıdasıdır e, atasözünü bir açıkla bakalım.
Müzik insanın ruhunu ve kalbini besleyen bir araçtır. Bu nedenle her insan müzik duyma ihtiyacı duyar ve müzik dinlerken kendini daha iyi hisseder.
Ya kesinlikle doğru söylüyor Galip'i, bir alkışlayalım lütfen. Bundan sonra sevgili çocuklar, lütfen siz de Galip'in söylediği gibi ruhunuzu müzikle besleyin. Çünkü e, müziği yaşayan, müzik müziği yaşayan, müziği yapan insanlar her zaman iyi insanlardırlar. Onlar her zaman başarılı olurlar. Ve e, müziksiz bir hayatı düşünmeyin. Müziksiz asla, ben de müziği müziği bırakmak istemiyorum. Her zaman bu, bu tür programlarda şarkıları söylemek istiyorum. Benden size bir tavsiye, e, ne yaparsanız yapın, hangi işi yaparsanız yapın, bir müzikle hayatınıza bir müzik parçasını da yerleştirin. Değil mi Galip? Galip, heyecanın geçti mi?
Evet. Evet.
Peki o zaman madem ki haftanın atasözü müzik, o zaman biz de müziğe yer veriyoruz. Şimdi gelin isterseniz Fevzi Çakmak Ortaokulu'nun hazırlamış olduğu bu koroya bir bakalım. Yine türkülerimizden birini dinleyelim. Ne dersin Galip? Hadi o zaman, hadi o zaman alkışlıyoruz.
Bastı bizi, kırklar dağının düzü, karanlık bastı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Köprü altı kapkara, ana gel beni ara. Köprü altı kapkara, ana gel beni ara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getirsen tara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getirsen tara.